Merhabalar. Ben Ali Oğuzhan Çakır. Akçakoca Meslek Yüksekokulu İşletme Yönetimi bölümünde okumaktayım. 24 yaşındayım. Biraz akademik kariyerimize geç başlamış bulunmaktayız ama inşallah başarılarla, güzel hedeflerle önce bayrağımızı en güzel şekilde dalgalandırmanın kurallarını ve hedefleriyle bu yola çıkmış bulunmaktayım. Şu anda Düzce ili Akçakoca ilçesi Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı Gençlik Merkezi'nde gönüllü gençlik liderliği yapmaktayım. Şu anda Gençler Merak Ediyor projesi kapsamında da çok güzel faaliyetler gerçekleştirmeyi kendime hedef kıldım. Biraz heyecan var. Biraz da böyle bir düşünceler var aklımızda ama en güzel şekilde önce devletimizin, gençliğimizin arkasında olduğunu hissetmek gerçekten beni mutlu ediyor, motivasyonumu arttırıyor. Daha çok bu milletimiz için, bayrağımız için, ülkemiz için başarılı işlere imza atmayı hedef haline getiriyor. Bunun için devlet büyüklerime, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere tüm devlet büyüklerimize gençliğin arkasında olduğu için, gençliğin ışığını aydınlattıkları için ve gençliğin en güzel başarılı yıllarını, en güzel zaferlere ulaşacağı yılları bizimle paylaştıkları için teşekkürlerimi bir borç bilirim ve onlara gerçekten minnettarım. Şimdi kendimi tanıtmak olarak başlanırsa cümlelerime, 24 Kasım 2000 doğumluyum. Babam emekli polis memuru, annem de emekli ev hanımı şu anda. İnşallah güzel bir projemizi hayata geçireceğiz. İnşallah da güzel bir projemizde gençlerimizi hem kamu kurum ve kuruluşlarının müdürlüklerini, müdürlerini, hem de özel sektör müdürlerini, hem de ilçemizin Akçakoca, Düzce, il ilçemiz fark etmez sizin daha doğrusu, esnaflarını, iş yeri sahiplerini üniversite öğrencileriyle buluşturmayı ve özellikle esnaf kesimimizin üniversite öğrencilerine karşı ön yargılarını kırarak daha başarılı olduklarını ve bu başarılıya ulaşacağı yolda destekleyeceklerini inandırarak gençlerle esnafları kaynaştırarak güzel bir topluluk alanı, güzel bir şehir planlaması düşünmekteyim. Projemizde zaten ismini başta belirttiğim gibi Gençler Merak Ediyordu.
Projemizin şu an gerekli şeylerini zaten başvurularının, evraklarını teslim etmiş bulunmaktayım. İnşallah da olumlu karşılanacağını, İl Gençlik Merkezi'nden olumlu karşılanacağını da temenni ediyorum. Bu etkinlik kapsamında da, yani şu anda başvurusunu yaptığım temsilcilik etkinlik projesi kapsamında da gerçekten güzel bir projelere imza atmak istiyorum. Güzel ve gençliğe odaklı. Çünkü bir genç olarak benim başarılı olabilmem için hem ders notlarından hem de sosyal transkribimi doldurabilmek için de devletimizin bu aktivitelerde görev almayı gerçekten kendime bir borç biliyorum. Çünkü bu devletim 24 yaşıma kadar tüm gücüyle, tüm varlığıyla en derinlemesine kadar güçlü, uluslu millettir. Biz millet olarak devletiz. Bir milletin eri olarak, bir milletin genci olarak bu vatana, bu bayrağa ve bu millete en güzel şekilde, en başarılı şekilde hizmet etmek isterim. Zaten onun için bu taraflara kadar geldim. Onun için üniversite yollarına kadar girdim. Çünkü ben gerçekten bayrağına aşık, milletini seven ve yeri geldiği zaman şanlı bayrağımız için canından bile vazgeçebilecek Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. İnşallah olumlu dönüşlerinizi de görmüş olurum ve bu güzel görevi en kral şekilde, en layık şekilde, en güzel şekilde de üstlenmeyi de gerçekten çok isterim. Teşekkür ederim.